Nedir hakikaten bu sanayi testlerine çökme? Suriye'yi, tabii ki Orta Doğu'yu ama özellikle Suriye'yi bir Suriyeli olarak yakından takip eden birisiniz. Bu nedir? Hakikaten var mı böyle bir şey? Ee, ne yaşanıyor? Biraz onu paylaşırsanız. Tabii bu olay yani 2012-2013 yılları arasında gerçekleşti ve bitti. Ve ondan Söyle. sonra da tamamen kesildi şimdi eğer şimdiki bu iddialar işte sanki şimdi oluyormuş gibi lanse ediliyor. Aslında bu doğru değil. 2012 zirve yaptı. 2013'e kadar devam etti ve bitti. Olan şunlar yani tabii ki farklı farklı yöntemlerle e, Halep yani Türkiye'ye 47 kilometre uzaklıkta olan sınıra uzaklıkta olan Halep bölgesindeki sanayi bölge ve bu Tabii ki bu ta 1950'li Bilgi verelim. Halep'te Suriye'nin e, sanayi ve ticaret anlamındaki en Merkez. gelişmiş merkezi. Orta en doğu düşmüş. yani Arap dünyasında 1950'den beri o, o bölge çok önemli ve Mısır, Cezayir, özellikle Mısır-Cezayir, Suudi Arabistan, Irak ve Suriye'nin ortak olarak oluşturdukları bir organize büyük, dev bir sanayi bölgesi ve bütün Arap dünyasına e, bağlantılı çok büyük ve e, çok önemli bir sanayi bölgesiydi. Hatta bazı iddialara göre Suriye'ye yapılan bu savaşın da bir sebeplerinden bir tanesi de o sanayinin bu kadar yaygınlaşması ve bu kadar büyük bir e, seviyelere ulaşmasıydı. Suriye'nin borçlu, borçsuz, sıfır borçlu olan bir ülkenin olması Bu da başka bir sebep. Olarak. Burada diyor ki çökertilen, ondan sonra üstüne çökülen, söktürülen ya da tahrip edilenlerin sayısı 113 bin, 113 bin sanayi, büyük, Tessiz. büyük, küçük, orta ölçekli tesis